Çocuklar, madem okul pikniğine geldik, kim küçük bir keşif gezisine gelmek istiyor?
Ben istiyorum öğretmenim. Turbo, hadi Tolga'yı bul da hep beraber gidelim. Bakın Tolga da geliyor zaten.
Çocuklar, bu ağaçlar şehrimizin akciğerleridir. Erozyonla mücadelede de en önemli görevi üstlenir ağaçlar.
Of kulağım.
Tolga, ne oldu?
Ay kulağıma bir şey girdi. İçinde kımıldıyor. Böcek mi acaba? Bir bakayım. Dur biraz. Bir şey göremiyorum.
Sakın dokunmayın o zaman çocuklar. Hemen sağlık ocağına gidelim.
Kulağıma bir şey kaçarsa hiç dokunmam. Çıkarmaya çalışmam. Hemen en yakın sağlık kuruluşuna giderim.